Alya artık benim karım. Alya'yı seviyorum. Ben Alya'yı sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Uyumadın mı daha?
Hayır, seni bekliyordum.
Seni çok özledim Alya.
Ben de seni özledim.
Bu gece birlikte
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde Boran'ın iyileşmesiyle birlikte Cihan Alya'dan vazgeçmeyeceğini anlayacak ve aşkının arkasında durmaya karar verecek. Ancak duyduğu vicdan azabı nedeniyle Alya ve Cihan odalarını ayıracaklar. Alya ise sonunda Boran'la konuşup Cihan'ı sevdiğini itiraf edecek. Öte yandansa Ecmel Boran'ın aslında yaşadığını öğrenecek ve bu durum ortalığı iyice karıştıracak ve aksiyon dolu sahneler dizimize damga vuracak. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Şahin de yavaş yavaş iyileşmeye başlayacak ve gözlerini açacak, hayatta kalacak. Bu konuda Deniz ne düşünecek? Baba olarak Boran'ı ya da Cihan'ı mı seçecek? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.